İşler, tatil hazırlıkları, iyi seyirler. Hmm. Ablacığım. Ay Böğürtlem, sabahtan beri bana sormayacağım bir soru bile kalmadı. Ne var yine? Bir kitap okutmadın. Öğretmenim öğrenmem için böyle bana bir piyano kitabı verdi. Onu ezberlemem lazım. Ne var gene? Abla, hepsi böyle sıradan bir soruydu. Bu ama çok önemli ve heyecanlı bir soru. Abla söz veriyorum, bu benim son sorum olacak. İyi peki, hadi söyle bakalım o son soruyu. Ama bak sonra söz verdim, bir daha beni rahatsız etmeyeceksin. Kitap okumam lazım. Annem ve babam iki ve üç gün sonra tatile gideceğimizi söyledi. Bu yüzden şimdi kıyafetlerinizi, oyuncaklarınızı ne istiyorsanız hemen kendi bavulunuza ve çantanıza yerleştirin dedi. Yani tatil hazırlıkları yapacağız abla. Ne yani? İki gün sonra tatile mi gideceğiz? Evet abla, ben bütün oyuncaklarımı götüreceğim. Ama tabii ki ilk öncelikle kıyafetlerimizi yerleştirmemiz lazım, öyle değil mi? Ben de sabahki gibi sorular gelecek zannettim ama değilmiş. Tamam o zaman hadi gel. Biz kaç sayfası kalmıştı zaten, onu da tatilden dönünce bitiririm. Peki kaç gün kalacağız? Abla ne günü, bir iki hafta falan kalacağız. Hem de denizli bir yere gidecekmişiz. Yani onda deniz bile olacakmış. <laughs> E tamam o zaman. O zaman hmm, hadi gel hazırlanalım. Çok heyecanlıyım. Bak Böğürtlem, bu pembe bavulu sığacak kadar koyacağız, tamam mı? Yoksa sonra bavulumuz doluyor ve de koyacak bir tane bile ihtiyaçlarımızı koyamıyoruz, tamam mı? Bu bavula sadece gerekli kıyafetlerimizi koyacağız. Bir ama e, benim hakkım, benim e, senin hak, benim ve senin ta, üç tane kostüm koyma e, hakkımız da var, tamam mı? Üçten fazla kostüm koymak yok. Şimdi mesela ilk öncelikle gerekli gerekli şeylerimizi koyacağız. Abla bir şey diyeceğim. Sen, sen benim ve kendin bavulunu hazırlar mısın? Ben kendi çantamı hazırlamak istiyorum abla, ne olur. Hem ben daha birinci sınıfa falan gidiyorum. Yani bu kıyafetleri hazırlayamam ben.
İyi peki o zaman ben senin ve bavulunu hazırlarım. Sen git oyuncaklarını, kitaplarını istersen yerleştir bakalım. Benim çantama da e, şeyini, şey kolye, en yakın arkadaşımdan gelen kolyemi ve de e, çok sevdiğim bir oyuncak ayımı koyarsın. Ve de m, kağıt kalem de koy. Bir de benim o piyano kitabım var ya, bir de onu da koy. Onu da e, okulda, ay, okul diyorum. E, onu da tatilde biraz çalışmam lazım ne olur ne olmaz diye. Tamam ablacığım, ben kahramanınız olarak hepsini koyup geliyorum. Ay bu işler de bana düşer tabii. En kolay her zaman kardeşime düşer. Ay neyse, ben de birinci sınıftayken her şeyi annem babam yapıyordu. Neyse şimdi bakalım koyalım. Üç dakika sonra. Abla ben senin ve benim de çantalarımı hazırladım. Çok kolay oldu çünkü ben bir kahramanım. Hadi iyi bakalım. Ben de daha kıyafetleri yerleştirmedim. Çok karışıklar. Bana biraz yardım edebilir misin? Tabii ki ablacığım. Ben bunları kapının önüne koyup geliyorum. Kızlar ben şey babanızın eşyalarını taşımasına yardım edeceğim, tamam mı? Siz de o zamana kadar biz de sizi arabada bekliyoruz, tamam mı? Kızım sen daha kıyafetlerini yerleştirmedin mi? O zaman arabada bir bayağı bekleyeceğiz ama olsun. Sizi sıkıştıramam. Neyse çocuklar, olabildiğiniz kadar hızlı olun. altı saat yolculuğumuz var arabada. Ben babam akşamleyin babam önde, an yanında annem ve biz arkada uyurken en çok o duyguyu seviyorum. Neyse neyse hadi hazırlayalım hepsini. Ay sonunda hazırladık. Neyse ben aa ben şeylerimi unuttum ya. Ay tamam, bunları da getirdim. Abla bir kıyafet taşımak bu kadar mı zor? Öf ben geliyorum tamam. Kolaysa sen taşı. İçinde o kadar çok kıyafet var ki. İyi ki bir üç tane dedik. İçine on beş tane kostüm koymuşsun. Neyse. Hadi neyse gidelim. Annemler yarım saattir bizi arabada bekliyorlar. Ay beni bekle. Hadi kızlar. Gelin artık. Anne kusura bakma, biraz geç kaldık. Neyse. Hadi kızlar, babam bizi arabada bekliyor. Babamız yani. Yaşasın, tatile gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.